Bunları ne çalıyorsunuz?
Biz almadık.
Kim aldı onları be? Kim aldı?
Belediye başkanı korona var diye dezenfekte.
Siker eşek belediye başkanının anasını da babasını da. Bu çocuğu bunları mı gönderecek size?
Korona var diye dezenfekte.
Yardım, yardım, yardım.
Abi deli misin?
Elektrik süpürgesinin düğmesine basınca hani kabloyu diye çekiyor ya, işte o çok güzel değil mi ya? Evi sırf bunun için süpürüyorum.
Allah'ın verdiği bir cilde enjekte etmek veya herhangi bir vücudunda silikon takmak dinen günah mı hocam?
Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Çapkın edasına kurban ol.
Ve de 67 yaşındayım. Acım ya, acım. Saman dıştan geliyor.
Amca telefonunu bir çıkarsana. Acım diyorsun ya. Telefonunu bir çıkarsana amca. Telefonunu bir çıkarsana.
Ya ben gerçek bir insanım.
Tamam.
Telefonum da bu.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde. Sana kurban.
Olmaz mı böyle?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle abla.
Benim oğlum, 15 yaşındaki oğlum Umut Berat Güneysu koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
Evet. Hayırlı olsun ülkemize.
Düşer bak yenge düşer. Yenge düşer.
Arkadaşlar ismini söyleyemedim, şey yapamadım. Hepsiz hoş geldiniz. Ya bu da. Evet, hardır ver. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Hasbunallahu vel yevmil vekil, hasbunallahu vel yevmil vekil. Hasbunallahu vel yevmil vekil.
Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız?
Bizim yeteri kadar resmimizi Türkiye'den de çektim.
Tamam.
Burada da çektim.
Tamam.
Kasası başıyla yaptım.
Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak.
Bunu parça parça yapar.
Burada, hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım.
Başta seni Vururum.
Bana bak. Vurma.
Çay demleyecek kişi güzel bir abdest alacak. Kalbinden niyet edecek. Bismillah deyip sağ ayakla mutfağa girecek. Suyu doldururken Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyecek. Çayı atarken Fatma anamızın eli olsun diyecek. Çayı doldururken iki kişiye ikram edecekse üçüncü bir boş bardak daha koyacak oraya. O da sevgili için. Belki gelir. Gelmese de muhabbetini gönderir. Öbür türlü demlersen adam çay içer. Böyle demlersen muhabbet içer.
Geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Zaten nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz ki? Müzikten artık nefret ediyorum.
Egzama mı oldum ben ya? Hastalık hastası olduk.
Hiçbir şey yapmayacağım. Eski şarkılarımı dinleyin.
Yemin ederim hastalık hastası olduk.
Artık kendim için yaşayacağım. Yeter be.
Allah! Bak kapı çarptı işte.
Bu amca beceremeyecek.
O çocuklar içindir ya. O senin için değil, o çocuklar için.
İlk söyledin, ilk söyledin.
Ben de çocuğum.
Vallahi iyi yapıyorsun amca, bin.